doksan dokuz depreminin kahramanlarından Akut'un kurucusu Nasuh Mahruki hattımızda şu anda. Merhabalar.
Merhaba.
Nasuh Bey, öncelikle tüm Türkiye'nin başı sağ olsun, büyük geçmiş olsun.
Evet.
Sizi de doksan dokuz depreminin kahramanı olarak biliyoruz. O dönemde doksan dokuz depreminde yaptığınız işlerden birçoğumuzun haberi var. Şu anda Akut Vakfı'nın insani yardımları organizasyonunda da görev aldığınızı biliyoruz. Dolayısıyla bu yardımlar çok önemli konulardan bir tanesi de aslında yardımlar. Şu anda bölgeye giden yardımlar ulaşıyor mu? Yardımlar ne şekilde yapılmalı? Nasıl o bölgedeki kişilere destek olunur ve yardımlar nasıl ulaşır? Bu noktada neler yapıyoruz?
Şimdi tabii bölgeye e, tırlarca, kamyonlarca dolusu yardım malzemesi gidiyor günlerdir. Biz de Akut Vakfı olarak yardım malzemesi yolluyoruz, insani yardım e, alanında çalıştığımız için. E, çok sayıda yardım malzemesi gitti ama tırların konvoylar halinde e, şehirlerin dışında beklediğini de e, duyuyorum. Yani biliyorsunuz ilk yirmi dört saat kimse erişemez, kırk sekiz saat geçer, e, erişmek zor olur ama e, işte üçüncü, dördüncü günden itibaren artık oraya çok ciddi malzeme gelir. Önemli olan onları tabii e, belli sırayla e, alabilmek. Yani siz bir anda bir kamyon e, malzemeyi bir haftada ihtiyaç duyacak şeyi, on günde ihtiyaç duyacak şeyi bir günde yığarsanız tabii o malzeme de ziyan oluyor bir taraftan da. E, onların hepsini bir koordine etmek, planlamak tabii önemli olan. E, ama o kadar kolay bir iş değil. Çünkü herkes yardım etmek istiyor. Bulduğu aracıyla, tırıyla, kamyonuyla bölgeye yolluyor. Mesela şu anda e, yo, yo, yani yollamayın malzeme diyor. İnsan yollamayın, gelmeyin buraya diyorlar. Yani çok fazla yığılma var. Biraz durdurun yo, yo, malzeme yollamayı ve insan yollamayı. İnsanları da gelmeyin diyorlar. E, onu bir planlamak lazım.
Evet, burada nasıl organize oluyorsunuz?
E, aslına bakarsanız tabii bu organizasyon tamamen e, Afet Koordinasyon Merkezi ya da Kriz Merkezi e, üzerinden yürütülmesi gereken bir yapı. İşte AFAD bu konuda yetkili ve sorumlu kurum. AFAD'ın oluşturacağı ana kriz merkezine diğer daha e, bölgelerde oluşturulan kriz merkezleri ve kriz masalarından gelen bütün bilgilerin toplanması, o bilgilerin analiz edilmesi, tasnif edilmesi ihtiyaca göre. İşte hangi, nerede enkaz var, nerede canlı ihbar var, nerede yıkım var, nerede işte durum düzgün, nereye ne ihtiyaç var gibi kriz merkezlerinde e, o, toplanan bu bilginin gelen kurtarma ekiplerine göre ve yardım ekiplerine göre uygun şekilde paylaştırılması ve ihtiyaca göre e, kapasiteyi kullanmak. Yani kriz merkezinin sorumluluğu yapacağı şey bu e, kaos ortamında ihtiyacı, acil ihtiyacı doğru tespit etmek, acil ihtiyaca dönük e, o, o ihtiyacı giderecek kaynakları e, onunla doğru şekilde ilişkilendirmek ve bu süreci baştan sona yönetmek. Yani burada yapılması gereken şey.
Yani burada yardımları yaparken tamamen kontrollü olmak gerekiyor.
E, yani yardımlar tabii anlık bilgiler çok değişiyor. Çünkü size şu anda diyorlar ki ya çadır lazım diyorlar ama bir bakıyorsunuz öyle bir çadır yığını geliyor ki yani çadır gerek yok artık, işte atıyorum çadır sobası lazım. İşte yanında ne bileyim e, botlar, ayakkabı lazım falan diyorlar. E, bunlar tabii bunu bir plan ve organizasyon ve bir e, düzgün bir şekilde yönetmek çok önemli. Aksi takdirde bunların hepsi geliyor, yığılıyor. E, çok yığın olduğu için de <clears throat> e, insanların bir kısmı alabiliyor, insanların bir kısmı alamıyor. Yani mal var, hiç e, malzememiz eksik değil, var malzememiz ama dağıtmakta zorluk çekiyorsunuz. Yani bu bir e, sistem meselesi aslına bakarsanız. Bir işleyen bir sistem, mekanizma kurma meselesi. Ama bunu önceden düşünmek gerekir. Tabii bu kadar devasa bir yapı için düş, ne düşün, düşünebileceğiniz bir şey yok. Bu çok büyük bir yapı. O zaman da ülkenizdeki bütün imkan ve kabiliyeti ve kapasiteyi eşgüdümlü kullanmak gerekir ki burada Türkiye'nin en büyük kapasitesi Türk Silahlı Kuvvetleri'dir afetlerle mücadelede. Zaten böyle bir resmi görevi de vardı. Ama maalesef mevcut iktidar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, afetlerle mücadeledeki görev ve sorumluluğunu iptal etti. Yerine de bir şey koymadı. Koyduğu şey de AFAD, koyduğunu zannettiği şey de. AFAD tabii ki böylesine devasa bir problemle başa çıkabilecek kapasiteye de sahip değil, tecrübeye de sahip değil, insan kaynağına da sahip değil. E, olamaz da yani, beklenmemek de lazım.
Yani burada aslında bu görevi üstlenecek olan sağlık kuvvetleri. Öyle mi diyoruz?
Tek, tek, tabii, tek kurum.
Yani bu sağlık kuvvetlerinin yerine AFAD kuruldu ama AFAD'ın görevi bambaşka. Burada sağlık kuvvetleri de yer almalıydı ya da yerine yine aynı donanımda bir e, kurum, kuruluş, ekip mi oluşturulmalıydı?
E, yok ki öyle bir şey. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri ile aynı donanımda kim olabilir ki yani ülkede? Tek kurum o.
Evet.
Zaten ülkeyi yönetenler akıllı insanlar oldukları için Allah'tan zamanında bu işin sivillerle olamayacağını öngördükleri için bu işi askere vermişler. Asker de bunu bir görev bilinciyle almış en güzel şekilde emniyet planlamalarını, asayiş planlamalarını, yardımlaşma planlamalarını yapmış, tatbikatlarını yapmış, eğitimlerini yapmış, görevlendirmelerini yapmış. Sahaya çıktığı zaman Türk Silahlı Kuvvetleri afetlerde personeli, eri ve subayı da eğitimli personel olarak çıkıyordu afetlerle mücadelede. Hem insanlara nasıl yaklaşacağını biliyordu, hem işte çadır da kuruyordu, e, iş makinesi de kullanıyordu, ne bileyim e, yardım da dağıtıyordu, e, vatandaşa psikolojik destek de veriyordu. Zaten vatandaşın yanında olması psikolojik desteğin en büyüğü. Yani vatandaş Türk askerini gördüğü anda evladını görmüş gibi görüyor. Mehmetçik çünkü. Hepimiz Mehmetçiyiz. Yani ben de Mehmetçik oldum. Ne kadar erkek görüyorsanız etrafınızda ülkenin yarısı tamamı Mehmetçik oldu zamanında.
Evet, çok haklısınız. Şimdi bu yardımlarda organizasyon çok önemli dedik. Tabii siz bu işin içinde olduğunuz için biliyorsunuz ama normal vatandaş işte eksik neyse sizin de dediğiniz gibi oraya o eksiğe yoğunlaşıp o bölgede bir yığınlık oluşturabiliyor haliyle. Dolayısıyla sizin hani özetle nasıl tavsiyeleriniz olabilir?
Şimdi o, bunu yönetmesi kolay değil ama ben bunu söylüyorum ama bu yığılma oluyor diye. Bunu yönetmesi kolay değil. Çünkü siz vatandaşa yardım çağrısı yaptığınız andan itibaren vatandaş ne bulursa yolluyor. Ve maşallah bizim toplumumuz biliyorsunuz e, önlem almayı pek bilmez ama olay olduktan sonra çok canavar gibi çalışır. Yani kriz yönetiminde gerçekten aslanlar gibi mücadele eder.
Evet.
E, dolayısıyla herkes gel, elinden geleni yapıp fazla fazla bölgeye yolluyor her şeyi. E, bu tabii ki birazcık e, yığılmalara yol açabiliyor. Yani o yığılmaları yönetmek o kadar kolay bir iş değil. E, yani ama bunu dediğim gibi planlayarak, yani iletişimi doğru kurarak vatandaşla, insanlarla e, doğru bir şekilde kurarak bunu yönetmek mümkün olurdu.
Evet ve en azından önemli ihtiyaçları yollayarak da.
Evet, evet.
Peki şunu da sormak istiyorum. Siz doksan dokuz depreminin kahramanlarından birisiniz. Evet, bunu ısrarla söyleyeceğiz. Çünkü o dönemde yapmış olduğunuz işleri birçoğumuz biliyoruz ve enkaz kurtarma çalışmalarında görev aldınız. Birçok hayatta kurtardınız. Bu çok önemli bir şey. Çok kutsal bir görevi yerine getirdiniz. Ama şimdi artık saatler ilerledi. Yani bunca soğuğa rağmen mucizeler gerçekleşebiliyor. Çünkü kritik saatleri geride bıraktık. Tamamen gelen her haber mucize niteliğinde. Ve seksen dördüncü seksen beşinci saatte bile güzel haberler geldi. Ama artık yani bir kişi enkaz altında en fazla ne kadar kalabilir? Kritik saatleri geride bıraktık ama artık mucizeler de gelmeye devam edebilecek mi? Neler düşünüyorsunuz?
Gelir, daha, daha insan kurtarılır, merak etmeyin. Ee, ama böyle bir tabii standart bir rakam cevap vermek buna mümkün değil. Çünkü bu kişinin durumuna, yani fiziksel, psikolojik durumuna, kişinin e, yaşına, e, ruh dünyasına, e, bulunduğu yere, yaralı olup olmadığına, üzerinde bir bası, e, bir uzvunun enkaz altına sıkışıp sıkışmadığına gibi birçok faktöre bağlı.
Elbette.
E, o yüzden şey yani
Yani enkazın neresinde olduklarına da bağlı.
pek çok şeye bağlı. Evet.
Evet, evet. Orada e, korunabilecekleri, nefes alabilecekleri bir ortamda mı bekliyorlar? Yoksa üzerine moloz mu çöktü? Oradaki kişinin hani neler olduğunu biz de bilemiyoruz. O yüzden e, nasıl haberler gelecek onu da tam anlamıyla kestiremiyoruz ama güzel bir haber verdiniz. Bu saatten sonra da sevindiren haberler gelebilir diyorsunuz.
Alınır, alınır, evet alınır.
Peki.
O yüzden hani pes etmemek lazım yani. Çünkü bizim kuralımız şudur. Arama kurtarmada canlısı ya da cenazesi bulunana kadar herkesi canlı kabul ederek hareket ederiz. O yüzden hiç mola bile vermeden vardiya usulü değişim yaparak çalışmaya devam ederiz. Durmadan yedi yirmi dört.
Evet, bu
E, çünkü bazen on dakika önce bir kazazedeye ulaşmakla on dakika sonra ulaşmak arasında ölüm kalım kadar fark olur.
Evet. Evet, peki son olarak neler söylemek istersiniz bu yıkıcı depremle ilgili?
Ya bu gerçekten yani yüz yılda değil belki beş yüz yılda bir meydana gelen bir e, felaket. Afetten öte bir şey bu. E, Kahraman, Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi depremi Türkiye'nin ikinci büyük depremi, yedi nokta dokuz Erzincan'dan sonra. E, bir üstüne üstlük arkasından bir tane daha patladı. O yedi nokta yedinin bir öncekisi beş yüz on yıl önce bin beş yüz on üç yılında olmuş. yedi nokta dört aynı bölgede. Dolayısıyla gerçekten beş yüz yıldır uyuyan bir fay harekete geçti. Ve bu fay yüz kilometre ötedeki bir başka fayı da patlattı ve o da yedi nokta altı büyüklüğünde bir depreme yol açtı. Gerçekten o ikisinin toplamı Erzincan depreminden çok daha fazla bir etkiye yol açtı. Yani yaşadığımız şeyin çok büyük bir şey olduğunu e, mutlaka teslim etmek zorundayız. Ak- aksaklıkların da olabileceğini mutlaka kabul etmek zorundayız. Böylesi devasa bir e, depremle yani çok az insan, çok az toplum karşı karşıya kaldı muhtemelen. E, ama daha iyisini başarabilirdik. Daha çok insanı kurtarabilirdik. Eğer Emasya protokolü iptal olmasa ve Türk Silahlı Kuvvetleri bütün gücü, imkan kabiliyetiyle, Karadeniz hava gücüyle, personel gücüyle, eğitimli donanımlı e, yapısıyla, planlarıyla e, olayın sahibi olsaydı ilk andan itibaren e, durum biraz daha değişik olabilirdi. Ha, ne olurdu?
Evet, Türk.
Yine bu görüntüleri engelleyemezdiniz. Yine e, çok sayıda insan ölürdü. Ama hiç değilse biz şunu bilirdik. Kurtarabileceğimiz kadarını kurtardık derdik ve iç dünyamızda, duygu düşünce dünyamızda, vicdanımızda rahat ederdik. Bir kısmı da artık hani çok severler ya kader takdir ilahi demeyi, bir kısmını da oraya bırakırdık artık elimizin yetmediği, gücümüzün yetmediği kadarını.
Evet, en azından elimizden geleni fazlasıyla yapmış olurduk.
Evet, evet.
Her ne kadar yapsak da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu aşamada yokluğu ciddi sonuçlara da yol açtı, ciddi kayıplara da yol açtı diyoruz.
Yol açtı. Maalesef yol açtı. Evet.
Evet, şimdi e, o halde ilan edildi ve bugün yürürlüğe girmesi bekleniyor. Yürürlüğe girdi mi an itibariyle bilmiyorum ama e, böyle bir süreçte doksan dokuz depremini doksan e, şu an geliyor mu sesim Nasuh Bey?
Sesiniz yine gitmeye başladı. Uzaklaştınız galiba.
Şu an alabiliyor musunuz?
Evet, şimdi geldi.
Evet.
Evet.
E, o halde e, ilan edildi biliyorsunuz e, on ilde ve böyle bir süreçte doksan dokuz depremini de yaşamış, uzun süre orada enkaz arama kurtarma faaliyetlerinde görev almış biri olarak e, o hal gerekli miydi? İyi mi oldu? Neler olacak?
E, valla herhalde gerekliydi. Yani herhalde e, yani çok e, hakim olduğum bir konu değil ama
Ama şunu sormak istiyorum. E, o dönemde de oldu mu böyle yağmalamalar? Tabii insanlarımız iyi ama maalesef böyle bir dönemde bile fırsatçılarla karşılaşabiliyoruz. E, bu kararla bu da önlenecek. Dolayısıyla böyle şeyler de olabiliyor mu? Söz konusu mu?
ol, oluyor, olur olur. Böyle şeyler olabilir. Yani bunlar ama tabii ki siz ne kadar e, sahayı kontrol edebilirseniz, asayiş çünkü e, askerin bu Emasya pro, pro, sorumluluğundaki bir tanesi e, sonuçta yani asayişten de sorumlu olmak. Yani askerin görevi bir yandan da e, asayişi de sağlamak.
E, bunu ilk andan itibaren düzgün yönetirseniz daha az böyle sorunlar yaşarsınız. Boş bırakırsanız meydanı tabii ki hırsız da olur, çocuk hırsızı da olur, asayiş olayları da olur, yağma da olur. Olur yani. Bu doğal.
Evet. Yani meydanı,
Önemli olan buna az fırsat vermek.
meydanı boş bırakmamak adına böyle bir karar da e, alınması gereken kararlardan bir tanesiydi diyebiliyoruz o halde.
Ee, yani ben bilmiyorum, dediğim gibi uzmanı değilim ama e, çok da yanlış olmasa gerek bu kadar devasa bir afetten sonra bir OHAL ilan etmek bölge, bölgede.
Evet. Evet. Ee, peki
Bu normal bir koşul değil çünkü. Normal bir şey yaşamıyoruz. Ee, böyle bir şey
evet, tam da bunu sormak istiyorum. Şimdi bu bir doksan dokuz depremiyle benziyor ama bir o kadar da farklı bir deprem. Hem iki tane şiddetli deprem üst üste yaşandı hem bir bölgeden çok daha fazla bölgeyi etkiledi.
Ve ikisi de doksan dokuz depreminden daha büyük şiddette depremler. İkisi de yani o yaşanan ikisi de daha büyük.
Yani aslında hepimiz olağanüstü bir durum içerisindeyiz.
Evet, evet.
Peki. Ee, katıldığınız için çok çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Siz e, deprem için önemli bir isimsiniz.
Teşekkür,
Ee, tekrar tekrar e, başarılarınız daim olsun. E, bu insanları e, kurtarma gücünüz her zaman var olsun. Yardımlarınız da hiç tükenmesin.
teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başınız sağ olsun.
Başımız sağ olsun. Hoşça kalın.
Hoşça